Sayın Noterim ve canlı yayınlarımızı bizleri izleyen çok kıymetli Niğdeli hemşehrilerimiz. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Koordinasyonunda Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından yapımı gerçekleştirilen Niğde Merkez Efendi Bey Toplu Konut Projesi Hak Sahibi ve Konut Belirleme Kurası'na hoş geldiniz. Değerli Niğdeli hemşehrilerimiz, çekilişlerimiz Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nın resmi YouTube kanalından canlı olarak yayınlanmaktadır. Çekilişimize geçmeden önce sizlere kısa bilgiler vermek istiyorum. Bugünkü çekilişimizde 94 konutumuz, 93 hak sahibimiz bulunuyor. Çekilişlerimiz Ankara 66. Noter denetiminde otomatik kura sistemiyle çekilmektedir. Çekiliş sonuçları noter onayından sonra Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nın resmi web sayfasına ilan edilecektir. Çekilişlerimizin Niğdeli hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Kura programını başlatıyoruz.
Değerli Niğdeli hemşehrilerimiz, Niğde Merkez Efendi Bey TOPLU Konut Projesi Hak Sahipleri Konut Belirleme Kurası'nı gerçekleştirdik. Konutlarımızın Niğdeli hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor, hayırlı günler diliyoruz.